Korku üzerine hakimiyet bina edilemez.
Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir.
Çocuk yurdun temelidir.
İçindeki çocuğun hep yaşaması dileğiyle.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Vatanı korumak çocukları korumakla başlar.
Türk milletinin geleceği bugün çocuklarının doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmi ile büyük ve parlak olacaktır.
Bu memleket tarihte Türktü, bugün de Türktür ve sonsuza kadar Türk olarak yaşayacaktır.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Çocuksuz ev meyvesiz ağaca benzer.
Egemenlik verilmez alınır.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir.
yirmi üç Nisan tüm arkadaşlarıma kutlu olsun.